Murat Kurt TV YouTube kanalından hepinize selam olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni, yorum ve paylaşımlarınızı eksik etmemenizi hepinizden rica ediyoruz. Şimdi de Karadeniz'in güçlü sesi Karadenizli Aşık Süleyman Göksal ile sizleri baş başa bırakıyoruz.
Mutlu bir tek günüm yok, bitmez derdim kederim. Mutlu bir tek günüm yok, bitmez derdim kederim. Hep ağlayarak geçtim arkadaşlar günlerim. Hep ağlayarak geçtim arkadaşlar günlerim. Ne etsem yaranamam, bilmiyorum suçumu. Ne etsem yaranamam, bilmiyorum suçumu. Gören neşeli sanar, kimse bilmez içimi. Gören neşeli sanar, kimse bilmez içimi. Dertliyim, kederliyim, yüreklerden kan damlar. Dertliyim, kederliyim, yüreğimden kan damlar. Benim türkülerimden ayrılık çeken anlar. Benim türkülerimden ayrılık çeken anlar. Senden sonra bir tanem kimseye yar demedim. Senden sonra bir tanem kimseye yar demedim. Sen onun kadar kimseyi sevmedim, sevemedim. Sen onu kadar kimseyi sevmedim, sevemedim.
Sanatçılarımıza, sanatkarlarımıza ve sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çalışmada birlikte olmak dileğiyle.